Evet, bugün on üç Eylül Çarşamba. Dün de balıklarımız geldi. Bugün de geldi. Yarın da gelecek arkadaşlar. Dünkü balıkları tükettik. Gelen balıklar neler var? Da gelecek arkadaşlar. Dünkü balıkları tükettik. Gelen balıklar neler var? Ee, elektrik, mavi ramirezi, German ramirezi, neonlar geldi, rasbora geldi, molly, lepistes, ee, neler geldi? Pegasus, köpek balıkları, tavşan salyangoz, karideslerimiz geldi. Bayağı bir yaklaşık burada iki bin tane balığımız var arkadaşlar. Bakın burada bunları akvaryumlara koyacağız. Dün de bayağı balığımız gelmişti. Yarın da gelecek. Biliyorsunuz midye gönderimine başladık. Sitemizde midye, salyangoz, bunları da sitemize ekledik arkadaşlar. Bunlardan da gönderiyoruz. Bu kadar çok balığımızı şimdi akvaryumumuza alıştıracağız. Bilginiz olsun. Bunların da duyurusunu yaptık. Gebze'ye yakın olanlar gelip bakabilir arkadaşlar. Karides çeşitlerimiz geldi. Yarın da gelecek türler var. Bu hafta full balık geldi ama tabii günlük sirkülasyon çok olduğu için haftada üçe çıkardık. Önceden haftada bir defa geliyordu. Şimdi iki derken şu an haftada üçüncü balığımız arkadaşlar.